Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok harika bir sütlü tatlı yapacağız arkadaşlar. Muhallebili çıtır kadayıf tatlısı yapacağız. Bunun için ilk olarak tatlımıza kadayıfımızı kavurarak başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ben kavrulmuş kadayıf aldım. iki yüz gramlık. Sizler çiğ kadayıf alıp evde de kavurabilirsiniz. Benim kadayıfım kavrulmuş ama yine de evde tekrar tavada kavurmam gerekiyor. Şöyle uygun bir tavaya iki yüz gram kavrulmuş kadayıfımı alıyorum. Evet, üzerine tam üç yemek kaşığı tepeleme dolu toz şekerim var. Şekerimi üzerine ilave ediyorum. Şekerle birlikte tekrar kadayıfımızın kavrulması gerekiyor. Şekerimizin karamelize olması gerekiyor. Ve şöyle bir çay bardağı e, yarı iri çekilmiş cevizim var. Onu da ilave ediyorum. Ve şimdi tavamı ocağıma alacağım. Kısa yakın ateşte sürekli karıştırarak pişireceğim. Evet, kadayıfımızı ocağıma aldım. Ve güzelce şekerimiz hafif böyle karamelize olana kadar kadayıf, ceviz ve şekerimizi sürekli karıştırarak kavuracağız. Bu işlemi kesinlikle çok yüksek ateşte yapmıyoruz. Aksi takdirde şekerimiz de kadayıfımız de yanabilir arkadaşlar. Evet, sürekli karıştırarak güzelce kavuracağız kadayıfımızı. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler çiğ kadayıf alıp evde kendinizde ufak ufak kırarak, keserek veya bıçakla kendiniz de kadayıfınızı evde kavurabilirsiniz. Ama bu şekilde çok daha pratik oluyor. Kavrulmuş kadayıf aldığınız takdirde pakette iki yüz gramlık kadayıf ölçüsü de zaten iki yüz gram. Kavrulmuş aldığınız takdirde çok daha pratik oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde kadayıfımızı güzelce kavuracağız. Evet arkadaşlar, kadayıfımız güzelce kavruldu. Şekeri de eridi. Hafif böyle karamelize oldu. Ve kadayıfımız artık hazır. Dediğim gibi bu işlemi kesinlikle yüksek ateşte yapmıyoruz arkadaşlar. Şekerimiz yanabilir, dibine tutabilir. Kadayıflar da aynı şekilde yandığı zaman tatlımızda acı bir tat oluşur. Evet, bu kadar yeterli. Kadayıfımı kavurdum. Şimdi bunu kenara alacağım. Ocağımın altını kapatıyorum. Bunu kenara alacağım ve şimdi tatlımın muhallebisini yapmaya geçeceğim.
Evet, tatlımızın kadayıfı kenarda soğurken arkadaşlar biz şimdi tatlımızın muhallebisini hazırlayacağız. Muhallebimiz için malzemelerimiz şu şekilde. bir litre sütümüz var. bir su bardağı iki yüz miligramlık bardakla bir su bardağı toz şekerimiz var. üç yemek kaşığı tepeleme mısır nişastam var. Sizler buğday nişastası da kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı tepeleme unum var. Bu şekilde malzemelerimiz. Ve şimdi uygun bir tenceremin içine bütün malzemelerimi hepsini alacağım. Unumu alıyorum. Nişastamı, şekerimi ve son olarak sütümü de tencereme alıyorum. Ocağa almadan önce şöyle güzelce karıştıracağız. Hepsi birbirine karışsın. Tamamen karışana kadar güzelce çırpacağız arkadaşlar. Evet, bütün malzemelerim karıştı ve şimdi tenceremi ocağıma alacağım. Orta hararetli ateşte kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Evet arkadaşlar, muhallebimi ocakta karıştıra karıştıra pişiriyorum. Muhallebim koyulaşmaya başladı. Ve şimdi kısık ateşte göz göz olana kadar muhallebimi biraz pişireceğim. Dibine tutmaması için sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, muhallebim bayağı koyulaştı. Evet, muhallebim artık pişti. Ve şimdi içine altını kapattım muhallebimin. Ve üzerine şimdi bir paket toz vanilya ilave edeceğim. Ve vanilyayı eriteceğim. Şu şekilde karıştırıyorum. Ve şimdi muhallebimi oda sıcaklığına gelene kadar kabuklanmaması için ara ara karıştırarak soğumasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, muhallebim oda sıcaklığına geldi. Ve şimdi muhallebimin içine bir paket iki yüz miligramlık paketle bir paket hazır krema ekleyeceğim.
Evet, kremamı da muhallebime ekledim. Evet, kremamızı ekledik ve şimdi çırpıcının yüksek devri ile üç dört dakika kadar muhallebimizi güzelce çırpacağız. Bu, bu şekilde daha ipeksi, daha güzel, lezzet olarak da daha harika bir kıvam elde edeceğiz muhallebimizde. Kremasız da olur tabii ki ama krema eklendiği takdirde inanın lezzeti çok daha güzel oluyor. Dokusu daha harika oluyor kremamızın, muhallebimizin. Ve şimdi güzelce yüksek devirde çırpacağız üç dört dakika kadar. Evet arkadaşlar, muhallebimi üç dört dakika kadar çırptım. Güzelce pürüzsüz bir hale geldi. Ve şimdi şöyle dikdörtgen borcamımı aldım ve artık tatlımızı hazırlayacağız. Evet, kadayıfımızı ikiye böleceğiz arkadaşlar. Kavrulmuş kadayıfımın yarısını, yarısını borcamın altına koyacağız. Diğer yarısını da üzeri için kullanacağız. Şöyle güzelce yayıyoruz. Her tarafa eşit gelecek şekilde güzelce kadayıfımızı yayıyoruz. Evet, bu şekilde. Ve şimdi muhallebimi kadayıfımın üzerine şöyle ara ara gelecek şekilde koyacağım. Ve güzelce düzleyeceğiz üzerini. İnanın çok harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denenmesi gereken bir tatlı. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Biz çok severek tüketiyoruz. Çıtır çıtır kadayıflar tatlıyı yerken ağza geliyor. Çok ve harika bir lezzet arkadaşlar. Evet, şimdi muhallebimizi güzelce yayıyoruz. Düzgün bir şekilde muhallebimizi güzelce yayıyoruz şu şekilde. Evet, muhallebimi güzelce yaydım. Ve şimdi geri kalan kadayıfımı da güzelce üzerine serpiyorum. Muhallebimin her yerine eşit gelecek şekilde güzelce serpeceğiz.
Dileyenler en alta kadayıf koymaya da bilir. Yani hepsini kadayıfın üste koyabilir. Ama bu şekilde daha da güzel oluyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel, severek tüketiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Harika bir tatlı. Denenmesi gereken tatlılar arasında severek tüketilen harika bir lezzet. Evet, şu şekilde kadayıflarımızı eşit şekilde her yere yayıyoruz. Tatlımızın üzerini güzelce kadayıfla kaplıyoruz. Kaşığın sırtıyla şöyle kolayca yayılabiliyor. Evet, tatlımız hazır. Dileyenler üzerini meyve veya herhangi başka bir şeyle de çeşitli meyvelerle üzerini dileyenler süsleyebilirler. Ben bu şekilde bırakıyorum. Harika bir lezzet arkadaşlar. Şimdi dolaba kaldıracağım. En az bir yarım saat buzdolabında dinlendikten sonra servis yapacağım. Evet arkadaşlar, muhallebili çıtır kadayıf tatlımız dolapta iki saat dinlendi. Eğer vaktiniz varsa bir gece dolapta dinlenmesi çok daha iyi olur. Ben şöyle dilimledim ve şimdi bir dilim alacağım ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde muhallebili çıtır muhall çıtır kadayıflı muhallebi tatlımız harika oldu arkadaşlar. Gerçekten harika bir lezzet. Denenmesi kesinlikle denenmesi gereken bir tatlı arkadaşlar. Biz çok seviyoruz. İçi yumuşacık, muhallebili, dışı çıtır çıtır harika bir tatlı. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.